Şehzadebaşı Camii'ndeyiz. Yani ecdat öyle bir cami yapmış ki elhamdülillah adeta doğal klimalı. Günümüzde klimalı camiler bu kadar ferah değil. Yani bu cami hepimizin bildiği üzere Mimar Sinan'ın çıraklık eserim dediği cami. Daha sonra kalfalık olarak Süleymaniye'yi, ustalık olarak da Edirne'de Selimiye Camii'ni yapıyor. Muhteşem bir cami. Kanuni Sultan Süleyman Han genç yaşta vefat eden oğlu Şehzade Mehmet adına yaptırıyor. Yani çok merkezi bir konumda bu camimiz. Hatta yakın zamanda haberlere konu olmuştu. Gençlerimiz hemen buradaki hazirede bulunan mezar taşlarını maalesef tarihlerine çok yabancı kaldıkları için tahrip etmişlerdi. Bilerek veya bilmeyerek. Onun için de bu cami baktığımız zaman kubbesiyle, hatlarıyla, serinliğiyle, doğal klimasıyla muhteşem bir cami. Rabbim burada her daim zikretmeyi, şükretmeyi, güzelce ibadet etmeyi, dualar etmeyi cemi cümlemize, bütün müminlere nasip eylesin. İslam'ın bütün güzelliklerini memleketimizin her köşesinde yaşanmasını ihsan eylesin, ikram eylesin. Muhteşem bir cami. Rabbim dualarımızı kabul karin eylesin. Amin, amin. Allahümme amin, ecmaîn.